Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çocuklarıma yaptığım bu top keklerim çok güzel oldu. Bakın keki de yumuşacık. İç dokusu da bu şekilde. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, karıştırma kabına 2 adet large yumurtayı alıyorum. Odasında olursa güzel olur. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Siz bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Elinizde böyle bir çırpıcı varsa odasındaki malzemeleri çırpıcı ile güzelce çırparsanız çok güzel şeker de eriyecektir. Kekiniz de kabaracaktır. Evet, güzelce çırptım. Halen çırpıyorum. Biraz hızlandırdım. Üzerine oda ısısında yarım su bardağı süt koyuyorum. Çırpıyorum. Tekrar kalan sütü de ilave ediyorum. Hem bu şekilde şekeri de eritiyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik ayçiçek yağı var. Onu da ekliyorum. Tekrar çırpıyorum tabii ki. Ve üzerine 2 yemek kaşığı kakao atıyorum. Eleğin üzerine bir paket kabartma tozu atıyorum ve 1 su bardağı da un koyuyorum, eliyorum. Emin olamadım. 1,5 su bardağı un ekledim. Bu zamana kadar güzelce karıştırdım. Ve yarım su bardağı un daha ekliyorum. 2 su bardağı un var burada. Unla kabartma tozunu eleyerek koydum ve güzelce karıştırdım. Şöyle bardağın dibinde kalan süt ve ayçiçek yağını da koydum. Kıvam biraz bana bir tık koyu geldi. Şöyle bir yemek kaşığı süt daha atıp karıştırabilirsiniz. Tam 2 su bardağı un koymayın. Biraz eksilterek koyarsanız daha güzel olur. Şimdi bir tane yağlı kağıt var. Ben bunu iyice buruşturdum. Kek çabucak çıksın diye kek kapsülleri kullanıyordum küçük. Şimdi ondan kullanmayacağım. Yağlı kağıdı dediğim gibi buruşturdum. Onlardan kek kapsülleri yapacağım. Şöyle her bölmeye bardakla bastırıyorum. Ve bunları kesiyorum. Bir tane yağlı kağıttan 12 tane bölme çıkaralım. Bu şekilde keselim. Boşluk oluşturalım bardakla. Ve bunları kenardan şimdi keseceğim.
Eğer küçük kek kapsülleriniz yoksa bu muffinlerin içine koymaya, kalıbın içine koymaya bu şekilde yağlı kağıttan da yapabilirsiniz. Hem çıkarması yemesi daha kolay oluyor. Ben de bunu ilk defa deniyorum. İtiraf edecek olursam merak ettim, bu şekilde yaptım bu sefer. Size de göstermek istedim. Evet, dediğim gibi hamuru bana kek harcı biraz bir tık katı geldi. Bir yemek kaşığı sütle onun kıvamını azıcık açıyorum. Bölmelere 1,5 yemek kaşığı kek harcından koyuyorum. Yağlı kağıt dibe çökmüyor. Koyduğum kek harcı ile beraber çöküyor. Evet, oturdu şimdi. Bir elinizle tutarsanız yağlı kağıdı, bir elinizle de kek harcını koyabilirsiniz. Kek kapsüllerim de var. Ben buldukça, marketlerde gördükçe alıyorum. Bunu dediğim gibi bir fikir olarak paylaşmak istedim. Böyle de gayet pratik oldu. Lale kek kapsülleri var. Onlara benzedi biraz. Bu 12'lik kalıba bir tane yağlı kağıt yetti. Bunu ben 12'ye kestim bu şekilde. Bazıları küçük oldu ama yetti. Evet, dediğim gibi içine oturmuyor. Şöyle bir elinizle bardakla bastırın.
Evet, 12 tane bölmeyi doldurdum. Artan kekle de bunlar benim sufle kapları vardı. Onların içine yine yağlı kağıt koydum. Üzerlerine fındık ve damla çikolata serpiyorum. Ve bunları ben önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20-25 dakika kadar pişmeye götürüyorum. Evet, sonuç muhteşem oldu. Çok pratik, çok lezzetli. 2 yumurtayla yaptım. Evet, üzerini biraz örtüyorum. Hemen açmayalım, yağlı kağıttan biraz dağılabilir. Biraz ılıyınca çıkarıp yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.